Merhaba arkadaşlar, eis yayınları Coğrafya ikinci Kitap otuz ikinci Föy Küresel iklim değişimi ile konumuza devam ediyoruz. Küresel iklim değişiklikleri ekstrem olaylarla birlikte sorularda karşımıza gelmektedir. Küresel ısınma ve iklim değişikliği. İnsanların beşeri, ekonomik faaliyetleri ya da doğal faktörler nedeniyle atmosferdeki gaz bileşiminin bozulması sonucunda gözlenen iklim değişikliklerine küresel iklim değişikliği diyoruz. Daha öncesinde de küresel iklim değişiklikleri olmuş. Küresel ısınmalar, küresel soğumalar. Daha önceki coğrafyanın bölümlerinden hatırlarsınız. Glasyal dönemi dediğimiz havalar çok ısınmış, çok soğumuş. Ancak burada insan faktörüyle birlikte şu anda oluşan bu ısınma daha hızlı olduğu için insanlar burada küresel iklim değişikliğini çok hızlandırmıştır. Küresel iklim değişikliği nasıl oluyor? Neden oluyor? Hemen onlara bakalım. Atmosferin sera etkisi diye bir şey var. Nedir bu sera etkisi? Güneşten dünyaya ulaşan ışınların bir bölümü dünya yüzeyinden uzaya geri yansıyor. Bu hiç dünyaya gelmiyor. Ancak bunların bir kısmı da dünyaya ulaşıyor. Dünyaya ulaşan güneş enerjisi atmosferdeki su buharı, karbondioksit, metan ve azot oksit gibi sera gazlarının ışınları tutarak atmosferi ısıtmasına ve atmosferin sera etkisi yapmasına neden oluyor. Yani atmosfere gelen güneş ışığının bir kısmı uzaya yansırken bir kısmı da atmosferde kalıyor ve bu gazların etkisiyle, nemin ya da diğer gazların etkisiyle atmosferde kalıyor ve atmosferi ısıtıyor. Bu olaya biz atmosferin sera etkisi diyoruz. Bu her zaman olan bir şey ve normalde olması gerekiyor. Sera etkisi aslında doğal bir olay. Sera etkisi olmasaydı dünya şimdikine göre çok soğuk olurdu. Yani sıcaklık on beş derece yerine eksi on sekizlere kadar düşerdi. Ancak insan faaliyetleri sonucunda bu sera etkisi çok fazla arttı. Normalden fazla bir ısınma var. Biz bu olaya küresel ısınma diyoruz. Küresel ısınma ve iklim değişikliklerinin nedeni nedir? Nedeni fosil yakıtların kullanılması, hatta aşırı kullanılması. Fosil yakıtlar neydi? Petrol, kömür, doğalgaz gibi yakıtlardı. Bunlar çok fazla kullanılıyor. Atmosfer çok fazla bu şekilde kirlendiği için sera etkisi artıyor ve uzaya yansıması gereken bazı güneş enerjileri yansıyamadığı için normalden daha fazla ısınıyor. Ormanların tahrip edilmesi, sanayileşmenin yaşanması, aerosol emisyonunun artması. Aerosoller neydi? Dalgalarla birlikte havaya karışan deniz tuzu kabarcıklarıydı ve bunlar bulutların oluşmasını sağlıyordu. Bunlar emisyonla birlikte artınca kuraklaşma başlıyor. İklim değişiklikleri ortaya çıkmış oluyor. Arazi kullanımında değişikliklerin yaşanması gibi nedenler başlıca küresel ısınmanın nedenleridir. iki bin yirmi iki A Y T'de gelen birinci örneğimize bakalım.
İnsan faaliyetlerine bağlı olarak atmosfere büyük miktarda sera gazları ve çeşitli partiküllerin salınması küresel ısınma ve iklim değişikliğine yol açmıştır. Bu faaliyetlerin iklim değişikliği üzerindeki etkisini azaltabilmek için bir. Kömür ve petrol kullanımını kısıtlama, iki. Sanayi tesislerini kırsal alanlara taşıma, üç. Rüzgar ve güneş enerjisi kullanımını artırma önlemlerinden hangilerinin alınması gerekir denilmiş. Özellikle neydi? Küresel ısınma değişikliğine yol açmış ve biz küresel iklim değişikliğini azaltmak için neler yapabiliriz? Kömür ve petrol kullanımının kısıtlanması gerekmektedir. Yani atmosfere karbon gazının salınımı azalmalı ve bunun için de rüzgar ve güneş enerjisi gibi doğaya daha az zarar veren enerji kaynakları kullanılmalıdır. Sanayi tesislerinin kırsal kesime taşınması sadece şehri rahatlatır. Ancak dünyanın geneline baktığımızda yine aynı kirlenme olabilmektedir. Bunun için bunu sayamıyoruz. Cevabımız bir ve üç yani E şıkkıdır. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin etkilerine baktığımızda uç değerdeki hava olayları, bunlara ne diyorduk? Ekstrem olaylar, yani en uçlar normal şartlarda o zamana kadar orada olmamış ve uç değerde görülen olaylara ekstrem olaylar diyorduk ve iklim şartlarının değişmesi. Bunları haberlerde çok fazla görüyoruz. Meteorolojik etkilere baktığımızda sıcak hava dalgalarının yaşanması, normale göre çok ciddi sıcak hava dalgaları geliyor. E, haberlerde de duyuyoruz. Örneğin ülkemizle ilgili Basra'dan gelen mevsim normallerinin üstündeki sıcak hava dalgaları falan diye ya da Afrika sıcakları geliyor diye bunları hep duyuyoruz. Şiddetli yağış sıklığının artması, bazı yerlerde kuraklığın, bazı yerlerde ise yağışların artması. Bakıyorsunuz bazı yerlerde hiç yağış düşmezken bazı yerlere de sel götürüyor. Bu meteorolojik etkileridir. İnsanlar üzerindeki etkilerine baktığımızda sağlık sorunlarının artması, eskiye göre kalp sorunları, solunum hastalıkları, ciğer ve enfeksiyon hastalıkları gibi birçok hastalığın arttığını çevremizde çok rahat görebiliyoruz. Sıtma, malaria, kolera ve Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi hastalıkların ortaya çıkması insanlar üzerindeki bu etkiye örnektir. Meteorolojik ve hidrometeorolojik kökenli afetlerin artması yine küresel ısınmayla ilgilidir. Eskiye oranla fırtınalar, seller, kuraklık, orman yangınları gibi iklim kökenli afetlerin artması buna bir örnektir. Ekonomik ve sosyal etkilere baktığımızda ise ekonomik etkileri üretim eskiye oranla azalmakta, istihdam ve büyüme hızı azalmaktadır. Sosyal etkilerine baktığımızda ise işsizliğin artması, her yerde işsizlik bir sorun. Kitlesel göçlerin yaşanması yine küresel iklim değişikliği ile ilgilidir. Buzulların erimesine baktığımızda ilkbahar döneminde sellerin yaşanması, yaz döneminde susuzluğun yaşanması, özellikle haberlerde duyuyoruz yine barajlardaki su seviyesi çok azaldı. Son on günlük su falan diye duyuyoruz. Bunlar yine küresel iklimle ilgili. Deniz seviyesinin yükselmesi. Deniz seviyesi niye yükseliyor? Çünkü buzullar eriyor. Buzullar eridiği için deniz seviyesinin yükselmesine sebep oluyor. Kutup ekosistemi bu şekilde bozulmuş oluyor, bozulmalara uğruyor.
Deniz seviyesinin yükselmesi kıyı bölgeler ile yükseltisi az olan adaların sular altında kalmasına neden oluyor. Örneğin Hollanda, Bangladeş, Endonezya ve Pakistan gibi ülkeler, Şangay, New York, Tokyo, Sydney ve Venedik gibi şehirler ya da Maldivler ile Kiribati bölgesindeki adalar gibi sular altında kalan yerlere örnektir. Buralarda su baskınını çok fazla duyuyoruz. Tuzlu deniz suyunun kıyı bölgelerdeki tatlı yeraltı sularına karışması ve kıyı erozyonunun artması yine küresel iklim değişikliğinin etkilerindendir. A Y T iki bin yirmi ikide gelen ikinci örneğimize baktığımızda dünya genelinde yaşanmakta olan deniz seviyesindeki yükselmeler, kıyı şeritleriyle okyanuslardaki yükseltisi az olan birçok adanın su altında kalma riskini beraberinde getirmiştir. Ayrıca kıyılardaki sulak alanlar tuzlu su altında kalması, kıyı erozyonunun artması ve deniz suyunun tatlı yer altı sularına karışarak bu suların tuzlanmasına yol açması kıyı bölgelerinde yaşanabilecek sorunlar arasında bulunur. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi doğrudan etkilidir denilmiş. Evet, burada deniz seviyesindeki değişikliklerin olması, tatlı tuzlu suların yer değiştirmesi özellikle neydi? Buzulların erimesiyle ilgilidir. Bunun için cevabımız buzulların erimesi C şıkkıdır. Okyanus sularının asitliliğinin artmasına baktığımızda mercanların yok olması, balıkların beslendiği küçük organizmaların zehirlenmesi, su ekosisteminde besin zincirinde sorunların yaşanması örnektir. Biyoçeşitliliğin azalması ise küresel ısınma, yağış dengesizlikleri, yok olan sulak alanlar, buzulların erimesi ve deniz seviyelerinin yükselmesiyle okyanustaki asit oranının artması biyoçeşitliliğin azalmasına neden olmakta, yani canlı çeşitliliğin azalmasına neden olmaktadır. Buna örnek verecek olursak, kutup ayılarının zor durumda olması, deniz kuşlarının açlıkla karşı karşıya kalması, mercanların beyazlaşması ya da kurbağaların yok olmaya başlaması başlıcalarıdır. Birçok biyoçeşitlilik azalmakta, çoğu da yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmaktadır. Şehir ısı adasını haberlerden sıklıkla duyuyoruz bu yıllarda. Neden? Artık kar yağmıyor ya da şehirlerde eskisi gibi kar kış olmuyor. Çünkü şehirler artık bir ısı adası falan diye duyuyoruz. Bu neymiş? Hemen ona bakalım. Bir şehrin çevresindeki kırsal alana göre daha sıcak olmasına şehrin ısı adası diyoruz. Şehirler normale göre neden daha sıcak? Çünkü her yer beton, asfalt ve beton ve asfalt yüzeyle kaplı olan yerler normale göre daha çok ısınıyor. Bitki örtüsü şehirlerde daha az, toprak örtüsü zayıf, yerleşim planlamaları nedeniyle rüzgar şehirlerin içerisinde hareket edemediği için şehir normale göre daha çok ısınıyor. Bu olaya şehrin ısı adası diyoruz. Bu nedenle de karlar yağsa bile şehir içlerinde biz bunu göremiyoruz. iki bin on sekiz A Y T'de gelen üçüncü örneğimize bakalım.
Son yıllarda yeryüzünde göl alanlarının küçülmesi, bitkilerin erken çiçek açması, göçmen kuşların göç dönemlerinin değişmesi, ilkbaharın erken gelmesi, sonbaharın gecikmesi gibi çevre sorunları daha sık yaşanmaya başlanmıştır. Bu sorunların temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. A şıkkında dünya nüfusunun artması. Dünya nüfusunun artması e, olumsuz zarar verebilir ama insanlar bilinçli davranırsa bu etki daha az olacaktır. Bunun için temel sebep diyemeyiz göl alanlarının küçülmesinde, bitkilerin erken çiçek açmasında, göçmen kuşların göç dönemlerinin değişikliğinde ya da ilkbaharın erken gelip sonbaharın geç gelmesinde bu kadar etkili değildir. Tarım ilacı kullanımının artması yine etkilidir ancak bu kadar olay, doğayı etkileyecek bir şey yoktur. C şıkkında atmosferdeki sera etkisinin artması. Evet, insanların doğaya zarar vermesiyle birlikte atmosferdeki sera etkisi artmış. Buna bağlı olarak da kuraklık başlamış, göl alanları küçülmüş, bitkiler erken çiçek açmış. Dünya normalden daha sıcak olmuştur. Bunun için cevabımız C şıkkıdır. D şıkkında çok sayıda hidroelektrik santralin kurulması. Hidroelektrik santraller doğaya çok fazla zarar vermiyor. Fosil yakıtlar daha çok zarar veriyor. Bunun için tam söyleyemeyiz. E şıkkında yeni maden yataklarının işletilmeye açılması yine temel sebep değildir. Eğer doğayla düzenli, doğayla barışık bir şekilde yaşanırsa daha az zarar verir. Bu etki de daha az olur. Burada doğru cevabımız C şıkkı. Atmosferdeki sera etkisinin artmasıdır. iki bin yirmi A Y T'de gelen dördüncü örneğimize bakalım. Küresel iklim değişikliğinin olumsuz etkileri yukarıdakilerden hangileri üzerinde daha fazla görülmektedir denilmiş. Hemen küresel iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine baktığımızda ulaşım sistemlerini etkilemekte, temiz su kaynaklarını çok fazla etkilemekte, temiz su kaynakları ne olmakta artık yok olmakta. Bazıları tuzlu su, bazıları da kirli suya dönüşmektedir. En çok etkilenenlerden birisidir. Sanayi kuruluşlarının olması yine etkilemiştir. Ancak bundan en çok etkilenenlerden birisi tarım topraklarıdır. Tarım toprakları küresel iklim değişikliğinden olumsuz yönde etkilenmiştir. Verimi düşmüştür. Bu nedenle daha fazla gübre kullanmak zorunda kalmaktayız. Burada en fazla etkilenenler temiz su kaynakları ve tarım toprakları. Cevabımız D şıkkıdır. iki bin on L Y S'de gelen beşinci örneğimize bakıyoruz. Aşağıdaki gazete haberlerinin hangisi küresel ısınmanın sonuçlarıyla ilgili değildir denilmiş. A şıkkına bakıyoruz. Sibirya'nın batısında on bir bin yıldır donmuş halde bulunan ve Türkiye'den daha geniş alan kaplayan turbalıklar son yıllarda erimeye başladı. Neden? Çünkü küresel ısınma nedeniyle sıcaklıklar arttığı için erimeye başlamıştır. Evet, bunun için buna ulaşabiliriz. B şıkkında Önümüzdeki yıllarda deniz seviyesinde görülmesi beklenen yükselme birçok kıyı yerleşimini olumsuz yönde etkileyecek. Örneğin deniz seviyesinde meydana gelecek bir metrelik yükselme Bangladeş'in yüzde on yedisinin sular altında kalmasına neden olacak. Evet, neden? Çünkü yine ısınma nedeniyle deniz seviyesinde değişiklikler olacak ve birçok yer su altında kalacak. Buzulların erimesi ve kıyı şeridinin, kıyı kesiminin değişmesiyle olacaktır. Küresel ısınma burada etkilidir. C şıkkında son yıllarda Kuzey Yarımküre'nin orta enlemlerindeki göl ve şehirlerin yıllık buzla kaplı kalma süresi yaklaşık iki hafta kısaldı. Neden? Çünkü normale göre sıcaklıklar arttı küresel ısınmayla birlikte ve bu süre kısalmıştır. D şıkkında İzlanda'nın güneyinde yer alan bir buzulun altındaki volkan uzun aradan sonra tekrar faaliyete geçti. Yoğun kül bulutundan dolayı görüş mesafesi azaldı ve çevredeki hava alanları kapatıldı. Oluşabilecek buzul erimesi ve çamur akıntısına önlem olarak çevredeki yerleşim birimleri boşaltıldı. Burada neyden bahsediyor? Dikkat ederseniz uzun bir aradan sonra faaliyete geçen volkan. Volkanizma nerede? Yerin altında, atmosferle ilgili değil ve küresel ısınmayla da bir alakası yoktur. Bunun için cevabımız yerin içiyle ilgili olan volkan, yani İzlanda'daki volkan olayıdır. E şıkkına baktığımızda yine Kuzey Kutbu'nda yaşayan kutup ayıları deniz yüzeyindeki buz parçaları üzerinde dolaşarak fok avlıyorlar. Ancak son yıllarda deniz yüzeyindeki buzulların birbirinden uzaklaşması ve incelmesi kutup ayılarını açlık tehlikesiyle karşı karşıya getiriyor. Neden buzullar eriyor? Yine küresel iklim değişikliği ile ilgili. Burada küresel iklim değişikliği ile ilgili olmayan D şıkkımızdaki volkanizma olayıdır. Çölleşmeye baktığımızda kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde arazinin yağış alma, su tutma kapasitesinin azalması, doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesiyle toprak erozyonu yaşanmasına çölleşme diyoruz. Çölleşme dünyada şu anda çok arttı. Çölleşmenin etki alanının genişlediği yerlere baktığımızda Afrika, Orta Doğu, Avustralya, Güneybatı Çin, Güney Amerika'nın batısı, Akdeniz havzası, tropikal ve subtropikal bozkır ekosistemi diyebileceğimiz dünyanın birçok yeri dikkat ederseniz etki alanının genişlediği yerlerdir. Sadece dünyada değil, ülkemizde de çölleşme riski oldukça fazla. Özellikle haritaya dikkat ettiğimizde Güneydoğu Anadolu bölgesi çevresi, İç Anadolu çevresi, Iğdır çevresi bu tehlikenin en yüksek olduğu yerlerden, ülkemizde çölleşme riski altında olan yerlerden birisi. Bu konuda bir halkın bilinçlendirilmesi ve dikkat etmemiz gerekiyor. iki bin yirmi üç A Y T'de gelen altıncı örneğimize baktığımızda Türkiye'de son yıllarda küresel iklim değişikliğinin etkileri görülmektedir. Bu etkiler zaman içerisinde bazı alanlarda çölleşme riskinin artmasına neden olacaktır.
Haritada numaralandırılan alanların hangilerinde bu risk daha azdır denilmiş. Risk en fazla neredeydi? Güneydoğu Anadolu bölgesi civarında, bir de İç Anadolu çevresindeydi. Bu risk alanının dışında kalan yerler ise bir ve üç. Burası deniz kıyısında olduğu için bu risk biraz daha azdır. Cevabımız B şıkkıdır. Çölleşmenin nedenlerine baktığımızda küresel iklim değişimi sonucunda kuraklığın yaşanması, nüfus artışı, su kaynaklarının fazla tüketilmesi, bitki örtüsünün tahrip edilmesi, tarım alanlarının yanlış ve aşırı kullanılması, mera ve otlakların aşırı otlatılması çölleşmenin başlıca nedenleridir. Çölleşmeye karşı alınabilecek başlıca önlemlere baktığımızda ise ilk dikkat etmemiz gereken doğal bitki örtüsünün korunması. İlk önce doğal bitki örtüsünü koruyacağız. Sonra da ağaçlandırma yapmamız gerekiyor. Ağaçlandırmanın yapılması, doğal kaynakların israf edilmeden kullanılması, su kaynaklarının korunması gerekmekte, bilimsel ölçülere göre arazi kullanımının planlanması gerekmektedir. Bölgenin iklim koşullarına uygun tarım ürünleri tercih edilmelidir. Tarım alanlarında damla sulama yapılmalıdır. Damla sulama derken sular bitkilerin üzerine damla damla verilmeli, daha idareli kullanılmalı. Vahşi sulama dediğimiz salma sulama yapılmamalıdır. Daha az suyla daha çok ürün elde etmeliyiz. Mera ve otlakların aşırı otlatmaya karşı korunması gerekmektedir. Çölleşme ile mücadelede yerel halkın bilinçlendirilerek sürece dahil edilmesi gerekmektedir. Tarım alanlarında hasattan sonra anız örtüsünün yakılmaması gerekmekte. Bunun için de özellikle biçer dövercilerle de konuşup ne yapılması gerekiyor? Anızlar daha kökten kesilmeli ve tarla üzerinde sonbahara kadar en azından kalsın ki toprak erozyonu, rüzgar erozyonunun önlenmesi gerekmektedir. Anız yakılırsa bir sonraki sene ürünü daha iyi alırız, yakılmazsa daha az ürün alırız diye çiftçiler yanlış bir bilgiye sahip. Bunun yerine anız örtüsünün sonbaharda toprağa karışmasıyla birlikte toprak doğal bir şekilde gübrelenecek. Halk bu konuda bilinçlendirilmesi gerekiyor. Anız yakılmamalıdır. Anız demişken anız neydi? Buğdayın, arpanın kök kısmıydı. Biçildikten sonra kalan kök kısmıdır. Bu toprağa karışırsa doğal gübre olur. Küresel iklim değişikliği ile ilgili bir projede Büyük Yeşil Duvar projesidir. Bu nedir? Afrika biliyorsunuz dünyada en büyük çölün olduğu yerdir. Neresi? Şöyle gösterdiğim alan Büyük Sahra Çölü'dür ve bu çölün etkisi küresel ısınmayla birlikte etki alanını genişletmekte ve Afrika'nın birçok yerinin çölleşmesine sebep olacağı düşünülmektedir. Bunun için buradaki erozyonun devam etmesi durumunda Afrika'daki birçok yerin çöl kumlarıyla kaplanması düşünüldüğü için tedbir alınmıştır. Afrika'nın bakın gördüğümüz alanda yeşil bir bitki örtüsüyle kaplanarak yeşil bir duvarın oluşturulması ve kuzeydeki bu çöl alanların güney kısımları etkilemesinin önüne geçilmesi düşünülmüştür. Bu olaya da Büyük Yeşil Duvar Projesi denilmiştir. Bu proje geliştirilerek Afrika'nın güney kısımlarının en azından çöl olma tehlikesi ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. iki bin yirmi iki A Y T'de gelen yedinci örneğimizle devam ediyoruz. Kurak ve yarı kurak alanlarda iklim değişiklikleri ve insan faaliyetlerinin etkisiyle toprakta ve ekolojik şartlarda bozulmalar oluşabilir. Arazinin niteliğindeki bu bozulmaların son aşaması ise çölleşme olarak adlandırılır. Çölleşme sonucunda ekolojik ve ekonomik yapıda çeşitli kayıplar meydana gelir. Bu arazilerde aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması çölleşmeye karşı alınacak bir önlem olarak gösterilemez denilmiş. A şıkkında çayır ve meraların ıslah edilmesi, yani temizlenmesi, bakımının yapılması bu tedbirlerden birisidir. B şıkkında yeraltı suyu kullanımının kontrol altına alınması, su kullanımında yine halkın bilinçlendirilmesi bu tedbirlerden birisidir. C şıkkında sazlık ve bataklık alanların kurutulması denilmiş. Sazlık bataklık alanları kurutursak sazlık ve bataklıktaki ekosisteme zarar veririz. Doğal alanı bozmuş oluruz. Bu kesinlikle yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Bu alınması gereken tedbirlerden birisi değildir. Çölleşmenin zararlarına dönük eğitim çalışmalarının yapılması, halkın bilinçlendirilmesi yine bu çalışmalardan birisidir. E şıkkındaki bölgenin iklimine uygun tarım ürünlerinin yetiştirilmesi daha az suyla çevreye daha az zarar vererek yapılacak bir tarımdır ve bu da yine yapılması gereken çalışmalardan birisidir. iki bin on beş L Y S'de gelen sekizinci örneğimizle devam ediyoruz. Aşağıda haritada numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiş beş bölge ve bu bölgelerin dördünde insan etkisine bağlı olarak doğal sistemlerde meydana gelebilecek değişikliklere ait tahminler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki hangi numarayla gösterilen bölgenin değişimi hakkında bir tahmin verilmemiştir denilmiş. Hemen öncüllerimize bakalım. Bitki örtüsünün aşırı tahribat dünyanın akciğeri olarak adlandırılan bu bölgedeki ormanların büyük oranda yok olmasına yol açacaktır denilmiş. Dünyanın akciğeri denilen yerlerden birisi neresidir? Ekvatordur. Yani Brezilya'daki yağmur ormanlarıdır. Bir numarayı şey yapıyoruz ve biri yani A şıkkını ediyoruz. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Buzulların erimesine bağlı olarak deniz seviyesinde meydana gelecek yükselme burada yaşayan insanların yer değiştirmesine neden olacaktır. Özellikle Bangladeş tarzı ülkeler. Hemen bakıyoruz, beş numaralı alanda deniz seviyesinin alçak olduğu yerlerde sular altında kalma tehlikesiyle insanlar yer değiştirmek zorunda kalacak. beşi de eliyoruz. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Küresel ısınmaya bağlı olarak atmosfer sıcaklıklarının artması bu bölgedeki buzulların erime sürecini hızlandıracaktır. Özellikle buzulların erime sürecinin hızlandığı yerlerden birisi neresidir? Grönland'ın olduğu iki numaralı alandır. Buraya da iki yazıyoruz ve ikiyi eliyoruz. Son öncülümüze baktığımızda iklim değişimlerine bağlı olarak yağışlardaki düzensizlik bu bölgede çölleşme sürecini hızlandıracak. Zaten çölmüş, bu süreci daha da hızlandıracak. Neresidir? üç numaralı alan, hemen Sahra'nın güneyi. Hatta burada ne yapılıyordu?
Büyük Yeşil Duvar Projesi yapılıyordu. Eğer bu proje yapılmaz, bir an önce tamamlanmazsa Afrika'nın büyük bir kısmı çöl olma tehlikesindeydi. Buraya da üç yazıyoruz ve üçü eliyoruz. Burada dördüncü noktamızla ilgili bir bilgi yoktur. Cevabımız D şıkkıdır. Bilgi notumuza baktığımızda süper volkanlar. Süper volkanlar neymiş? Küresel ısınma dışında bir de yerin merkezlerinden gelebilecek tehlikelerin neden olabileceği değişim de söz konusudur. Bu tehlikeye süper volkanların neden olacağı ileri sürülmektedir. Süper volkan patlaması sonucunda çıkan materyaller elli kilometre yükseğe kadar fırlayabilirken yüz kilometre uzaklıktaki yerlere kadar yayılabilmektedir. Etkisi neymiş hemen bakalım. Süper volkanlardan atmosfere yayılan volkanik küller güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engeller. Güneş ışınları yeryüzüne ulaşamadığı için gökyüzünün kararmasına neden olur. Güneş ışınının da yeryüzüne inmesini engeller. Küresel düzeyde soğumaya neden olur bu olay. Süper volkanlardan çevreye yayılan tozlar bitkiler üzerine düşerek fotosentez olayını engellediği için bitkilerin yok olmasına neden olur. Büyük depremlere ve tsunamilere neden olur bu büyük patlamalar etkisiyle e, volkanik depremler ve buna bağlı olarak da tsunamiler oluşabilir. Çok fazla can ve mal kayıpları yaşanır. Burada süper volkan dediğimiz olay bu şekilde çok büyük patlamalar olursa, buna örnek de Yellowstone Amerika'daki, bir de Toba Dağı Endonezya'da oluşan ve oluşacak olan olaylardır. İklim değişikliği ile ilgili uluslararası mücadele de vardır. Bunlara baktığımızda Viyana'dan Paris'e küresel iklim değişikliği ile ilgili uluslararası mücadelelerin başlıcaları ve önemli notlarına hızlıca bakalım. Viyana Sözleşmesi bin dokuz yüz seksen beşte ozon tabakasının korunması amacıyla Viyana Sözleşmesi kabul edilmiştir. Montreal Protokolüne baktığımızda bin dokuz yüz seksen yedi kabul edilmiştir. Ozon tabakasında seyrelten maddelerin azaltılması amacıyla Montreal Protokolü kabul edilmiştir. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli bin dokuz yüz seksen sekiz, Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Meteoroloji Örgütü ve Birleşmiş Milletler Çevre Programı tarafından kuruldu. Amacı iklim değişikliği konusunda mevcut bilimsel ve teknik sosyoekonomik bilgi ve çalışmaları değerlendirmek, iklim değişikliğiyle mücadele ve iklim değişikliğine uyum konularında karar verici yol göstermektir. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi bin dokuz yüz doksan ikide Birleşmiş Milletler Merkezi'nde bin dokuz yüz doksan ikide kabul edildi. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan dörtte yürürlüğe girdi. yüz doksan altı ülke ve A B taraftardır. Amacına baktığımızda taraf ülkeler sera gazı emisyonunu azaltma, sera gazı yutaklarının ormanlar, okyanuslar, göller gibi koruma, araştırma ve teknoloji üzerinde işbirliği yapma konularında teşvik edilmiştir. Kyoto Protokolü bin dokuz yüz doksan yedide Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ne rağmen sera gazı salınımları ve iklim değişimlerinin artarak devam etmesi sonucunda bin dokuz yüz doksan yedide Japonya'nın Kyoto kentinde yapılan Kyoto Protokolü imzalandı. Kyoto Protokolü'nde Alınan kararlara baktığımızda sera gazı emisyonunun bin dokuz yüz doksan yılına göre yüzde beşin altına çekilmesi, fosil yakıtların yerine alternatif enerji kaynaklarının kullanılması, iki bin yirmi yılına kadar sera gazı salınımının yüzde on sekizin altına çekilmesi, iki bin yirmi yılından sonra Paris Antlaşması devreye girdiğinde Kyoto Protokolü işlevini yitirmiştir. Paris Antlaşması iki bin on beş iki bin yirmi sonrası iklim değişikliği rejiminin çerçevesini oluşturan Paris Antlaşması iki bin on beş yılında kabul edilmiş ve iki bin on altıda yürürlüğe girmiştir. Amacına baktığımızda ise iki bin yirmi sonrasındaki süreçte iklim değişikliği tehlikesine karşı küresel sosyoekonomik dayanakların güçlendirilmesi, sıcaklık artışının sanayi devrimi öncesinde olduğu gibi iki derecenin altında tutulmasıdır. Karbon ayak izi, son zamanlarda bunu özellikle çok duyuyoruz. Karbon ayak izi neymiş? Enerji tüketimi, ulaşım, ısınma ve satın alınan ürünlerin üretim ve dağıtımı sırasında atmosfere salınan sera gazı miktarına karbon ayak izi denilmektedir. Karbondioksit anlamında ilk on ülkeye baktığımızda Çin birinci sırada yer alıyor. A B D, Hindistan, Rusya bunlar oldukça fazla ama Çin en fazla karbon izine sahip. Japonya, İran, Almanya, Suudi Arabistan, Güney Kore ve Endonezya ilk on ülke bunlardır. Çevreye zararın en fazla olduğu ilk on ülke kısacası. Çin ve A B D başta olmak üzere bu on ülke de inşallah karbon salınımını azaltır ve doğamız daha da güzel olur. Dünyamız bilinçli, daha güzel bir dünya olur.